Gidelim mi artık, tamam mı?
Hadi ama Deniz. Cesaret öyle on dakikada ölçülmez.
Melih lütfen gidelim artık, tamam.
Aa, hadi ama.
Bak ben cesaretsizim, tamam mı? Herkese korktuğumu söylersin. Tamam, korkuyorum işte. Melih sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun dedim Melih.
Ben sadece torpidoya uzandım Deniz. C D alacaktım. Sen yanlış anladın beni.
Ben şey...
Çok üzdün beni Deniz. Gerçekten çok üzdün. Sana bir şey yapacağımı düşündüm. Ben sana ne yapabilirim ki?
Kusura bakma.
Önemli değil. Önemli değil Deniz. İnsan şu koca şehirde kendini ne kadar yalnız hissediyor değil mi? Titriyorsun Deniz. Yalnız insan her şeyden korkar Deniz. Seni o kadar iyi anlıyorum ki.
Haklısın galiba.
Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Yalnızlığın yerle filan bir ilgisi yok. Gerçekten. Mesela ben. Çevremde o kadar çok insan olmasına rağmen kendimi öylesine yalnız hissediyorum ki.
Sen mi?
Ben ya. Gerçi sen şimdi bana inanmıyorsundur. Hatta dalga geçtiğimi filan düşünüyorsundur. Bu adamın neresi yalnız diyorsundur. Hayatı lay lay lom. Bir de karşıma geçmiş yalnızlıktan bahsediyor diyorsundur. Ama öyle değil Deniz. Görünenle gerçekler o kadar farklı ki birbirinden. İnan bana. O kadar farklı ki.
Tamam Melih. Şimdi gidelim mi? Bizi merak ediyorlardır.
Sen nasıl biriyle sevgili olmaya çalışıyorsun ya? Görmüyor musun kızın ne kadar fettan olduğunu? Yazık. Acıyorum sana.
Pelin, bak sinirim tepemde zaten, bir de şimdi sana patlamayayım.
İyi akşamlar.
Merhaba çocuklar. Allah Allah. Merhaba dedik ya.
Merhaba enişte.
Merhaba.
Nasıl? İyi eğlenebildiniz mi?
Ya ne demezsin.
Deniz nerede? Katılmadı mı size?
Deniz şeyde baba.
Deniz, Deniz bah Bahri amca yukarıda.
Niye açığını kapatmaya çalışıyorsunuz ki?
Pelin!
Ne oluyor burada?
Size Deniz nerede dedim.
Deniz Melih'le birlikte dışarı çıktı baba. Arabayla gittiler.
Dışarı mı çıktı?
Ee, baba şey biz oyun oynuyorduk da.
Ne oyun oynuyordunuz? Nereye gitti Deniz?
Vallahi bilmiyoruz Bahri amca. Üstelik ikisinin de telefonu kapalı. Ne hikmetse artık. Siz geldiğinizde aramaya çalıştık ama ulaşamadık.
Pes. Bu kadarına da pes.
Şey, özür dilerim.
Ne özrünü diliyorsun? Bu evde geceleyin izinsiz dışarı çıkılamaz demedim mi Deniz?
Hocam biz oyun oynuyorduk.
Benimle konuşma. Çık odana derhal. Hemen!
Hocam, hocam biliyorum bana çok kızdınız ama açıklamama izin verin.
Deniz, beni hayal kırıklığına uğrattın, beni yanılttın. Ben senin aklı başında bir kız olduğunu sanmıştım ama...
Hocam.
Annen, Deniz aklı başında sorun çıkarmayan bir genç kızdır demişti. Her neyse. Bizim evin kurallarını sana anlattım Deniz. Eğer böyle bir şey bir daha tekerrür ederse...
Evet.
Ne olacağını konuşmayalım bile. Geç şimdi arabaya.
Zamansızlık var ya, yanımda kalsan aslında çok daha kolay.